Merhaba arkadaşlar, Flover Games'ten ben Hasan. Bugün sizlerle kolay nasıl banner yapılır onu göstereceğiz. Çok kolay arkadaşlar. Sadece bir sitemiz var, ona gireceğiz. E, sitemizin ismini hemen yazıyoruz. Photojet. Evet arkadaşlar. Hemen giriyoruz sitemize. Online bir sayfa arkadaşlar. İnternetim yavaş olduğu için kusura bakmayın, sizinki hızlıdır. Hemen yapabilirsiniz siz. Evet arkadaşlar, önümüze böyle bir site çıkması gerekiyor. Hemen arkadaşlar şurada Get Started yazısına tıklıyoruz. Creative Collage. Yükleniyor arkadaşlar. Önümüze böyle bir sayfa çıkması gerekiyor arkadaşlar. Hemen yükleniyor. Yükleniyor arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Evet. Arkadaşlar zaten e, buradan sonra gerisi çok kolay. E, arka planınızı zaten kendiniz seçiyorsunuz. Güzel bir arka plan indirirseniz e, işiniz kolay olur herhalde. Evet arkadaşlar, önümüze böyle site çıktıktan sonra YouTube Channel Art'a tıklıyoruz. Oradan arkadaşlar kendi indirdiğimiz e, arka planı ya da şöyle yapalım isterseniz. Şuradan istediğiniz mesela şöyle bir şey seçin. Oradan Add Photo deyip Computer'a tıklayalım. Mesela ben şu, şunu seçmek istiyorum. Evet, zaten direkt şu, sürüklediğimizde arkaya yansıyacaktır. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya hemen siliyoruz arkadaşlar. Mesela ben Flower, diğer tarafa da Game yazacağım.
Şöyle arkadaşlar, şunu biraz ortalarsak, şunu da biraz ortalarsak, evet. Şuraya da şey yazmak istiyorum. Bir kanaldan daha fazlası. Şöyle, evet oldu. Şurada bir Photoshop reklamı var. Orayı sil, isteyenler silsin. İsteyenler de mesela Facebook adresini yazabilir. Ben Facebook adresimi yazacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, burada resmimiz. Ben bunu indirmek istiyorum. Herhalde e, save, save'ye tıklıyorduk. Save, save to computer diyorum. İstediğiniz yere kaydettikten sonra kullan, kullanılabilir hale gelmiştir. Ee, bu video inşallah yararlı bir video olmuştur sizin için. Umarım beğenmişsinizdir. Alt taraftan like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.